Merhaba çocuklar. Matematik dersimize hoş geldiniz. Dersimizin konusu çıkarma işlemi. Hazırsanız haydi başlayalım. Evet çocuklar, karşımızda kurabiyelerimiz var. Burada kurabiyelerimizden ikişer tane çıkaracağız. Hazırsanız yukarıdaki kurabiyelerden başlayalım. Öncelikle kurabiyelerimizin kaç tane olduğunu bulalım. Hazır mıyız? Haydi birlikte sayalım. bir, iki, üç. Kaç tane kurabiyemiz var çocuklar? Evet, üç. Bu üç kurabiyeden iki tanesini çıkaralım ve bakalım kaç tane kurabiye kalacak? Hazır mıyız? Haydi çıkaralım. Bir tane çıkardık ve ikincisini de çıkardık. Kaç tane kurabiye kaldı çocuklar? Söyleyin bakalım. Evet, bir. Geriye bir tane kurabiye kaldı. Üç kurabiyeden iki tane kurabiye çıkarırsak geriye bir kurabiye kalır. Devam edelim. Şimdi öncelikle sayalım bakalım aşağıda kaç tane kurabiye var? Hazır mıyız? Haydi birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Toplamda beş kurabiyemiz var. Bu beş kurabiyeden de haydi iki tanesini çıkaralım. bir, iki. İki tane kurabiye çıkardık. Geriye kaç tane kaldı çocuklar? Haydi sayalım. bir, iki, üç. Geriye üç tane kurabiye kaldı. beş kurabiyeden iki tanesini çıkarırsak geriye üç kurabiye kalır. Aferin çocuklar. Devam edelim. Şimdi ise karşımızda gülümseyen güzel ananaslarımız var. Haydi hep birlikte yukarıdaki ananaslardan başlayalım. Bu kez dört tane ananas çıkaracağız. Hazır mıyız? Öncelikle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ananasımız var. dört tanesini çıkaralım bakalım. bir, iki, üç, dört. dört tane ananası çıkarırsak geriye kaç tane kalır çocuklar? Evet, bir tane kalır. beşten dört çıkarırsak bir kalır. Aşağıdakilerle devam edelim. Haydi hep birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Toplamda sekiz tane ananas var. Haydi dört tanesini çıkaralım. bir, iki, üç, dört.
sekiz ananastan dört tanesini çıkarırsak geriye kaç tane kalır çocuklar? Haydi sayalım bakalım kaç tane kalmış. bir, iki, üç, dört. Geriye dört tane kaldı. sekizden dört çıkarsa geriye dört kalır. Aferin çocuklar. Devam edelim. Şimdi ise karşımızda fillerimiz var. Haydi kaç tane fil olduğunu bulalım. Hazır mıyız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane fil var. Bu fillerimizden birkaç tanesini elemeye başlıyoruz. Bakın bir, iki, üç. yedi filden üç tane fil çıkardık. Kaç kaldı çocuklar? Söyleyin bakalım. Haydi sayalım. bir, iki, üç, dört. yedi filden üç tane çıkarsa geriye dört tane kalır. Aferin çocuklar. Devam edelim. Şimdi ise karşımızda bize gülümseyen fareler var. Haydi farelerin sayısını bulalım. Hep birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Toplamda on tane fare var. Birkaç tanesini çıkaralım. Bakın, birkaç tanesini çıkardık. Geriye kaç tane kaldı çocuklar? Bakalım. Öncelikle kaç tane çıkardığımıza bakalım. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. on tane faremiz vardı. beş tanesini çıkarırsak acaba geriye kaç tane kalır? Haydi sayalım bakalım geriye kaç tane kalmış. bir, iki, üç, dört, beş. on fareden beş tanesini çıkarırsak geriye beş tane fare kalır. Bunu da bulduk. Devam edelim. Şimdi ise sağ tarafta ifadelerimiz var. Sol tarafta da bunların modellerle gösterilmiş hali var. Haydi bakalım. Öncelikle buraya bakıyoruz. Sayalım kaç tane topumuz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane top varmış ve bir kısmını çıkarmışlar. Bakalım kaç tanesini çıkarmışlar. bir, iki, üç, dört, beş. dokuz toptan beş tanesini çıkarmışlar ve geriye bir, iki, üç, dört. Geriye dört tane top kalmış. Bakalım bunun yazılı ifadesi nerede?
sekizden iki eksilirse altı kalır diyor. dokuzdan beş çıkarsa dört kalır yazıyor. Hangisidir çocuklar? Evet, aşağıda bahsettiğimiz dokuzdan beş çıkarsa dört kalır. Bu ikisini de eşleştirmiş olduk. Geriye bu ikisi kalıyor. sekizden iki eksilirse altı kalır. Bakın burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane top var ve iki tanesini çıkarmışız. Geriye altı tane top kalmış. Bu ikisini de eşleştirdik. Bu kısmı da yaptık. Dersimiz bitmiştir çocuklar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.